Hepinize merhaba Restonüleri. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda BedWars oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bugün yanımda Oğuz Kağan var. Oğuz Kağan hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk kanka.
Kanka ee, direkt rush atalım karşı takıma. Ben sana bütün demirlerimi atacağım. Sen de bana bütün altınlarını.
Atıyorum bir dakika. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden on like bekliyorum. on like gelir değil mi kanka? Gelir valla. Ben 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 kapatacağım. Ha boş. Pardon. Lan oğlum anam elim titriyor oğlum. Deminki elde, elde öyle bir heyecanlandım ki elim titriyor şu anda. Şu anda elim öyle fena titriyor kanka. Anam vay vay vay. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun oğlum, ne yaşıyorsun ya? Ben de bilmiyorum kanka, bir şeyler oluyor bana. Vay.
Ne ara, ne ara adamlar kırıldı lan.
Kırdım.
Helal. Ne oldu lan, biri bana mesaj attı.
Arkadaşlar kırdık adamları. Sen de yememiş içmemiş fırını toplamışsın kanka.
Abi.
Kanka gel gel. Birisini öldürdüm.
Geldim.
Birisini öldürdüm. Öldürdüm. Diğeri de burada.
Aldım.
Helal.
Oo. Oo, kardeşim sen ne yaptın? Yememiş içmemiş elli üç demir toplamış adam.
Oha.
Harbiden. Pembeler geliyor yalnız. Yok, açık maviler geliyor lan. Açık maviler geliyor kanka. Birini aşağı attım.
Helal.
Seri gelmem lazım buraya.
Geldim.
Çabuk gel.
Geliyorum.
Adam T N T jump yaparak kafama zıpladı. Öldü. <laughs> Kanka yere düşerek öldü.
Aferin.
Baksana çete bak çete.
Gördüm gördüm. Aa! Az önceki eldeki adam lan bu.
Biliyorum oğlum. Biliyorum, onları gördüm ben.
Şişko.
Kanka yalnız ben...
Altınım yok. Ben turkuazlara gidiyorum.
Aa, adamlar gitti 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 gitti. Ha yok lan, o başka başka base değil. Başka base. Aa yok lan, bedleri açık, bedleri açık. Koş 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 koş.
Kır sen kanka.
Bak geçiyorum.
Geliyorum.
Bedleri açık. Kanka bak şimdi bedlerini kıracağım, sonra kafasına atacağım. Hop. Bukşa zaten düştü. Gel gel, bekliyorum seni.
Aa düştü.
Oğlum çabuk ol, adamlar kaçıyor. Kanka yalnız bizim takım kaldı tek yatağı olan, bir de maviler kaldı. Ba, aa, açık mavilerden birini attı seri. Hop oğlum. Ye, tamam abi gidiyorum ben onların yanına. Mavilere de git kanka, mavilere de. Zaten mavilere gittim. Civcivle takım olduk.
Sakın öldük, sakın öldük. Niye öldük? Öldürdüm. Kaan bana altın atar mısın? Bir tane. Evet abi. Arkadaşlar arkadaşlar mavileri kırdık. Bu maç bizimdir abi. Bu maç bizimdir abi. Ne yapıyorsun oğlum, tutsana. Gerek yok, benim demir kılıcım var. Var mı? Yemin et. Arkadaşlar bir yatak kırma, üç öldürmem var. Oğlum ben tüm demirlerimi blok aldım. Hayır oğlum. Bence set çek. Boş ver mimari. Hatta ondan sonra ben bu videoyu ne yapıyorum? Aha. Koruma üç mü bastın? Ne oluyor? Evet de adamlar nerede abi? Aa gördüm bir tanesini.
on yedi elmas kanka.
Yemin et.
Basarım ben. Koruma dört basacağım. Hemen geliyorum. Hemen bari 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 ba. Riba riba riba.
Lan sussana be.
Ben ne saçmalıyorum.
Harbini. Adam geldi.
otuz dört otuz dört elmas. otuz dört elmas.
Abi adam geldi, adam geldi.
Ben de geldi. Ben de geldi. Ka al, alamadı beni. Oy. Aşağı attım.
Helal. Benim canım çok az.
Kanka be. Kanka.
Helal. Arkadaşlar mavinin birini eledik şimdi.
Oğlum her şeyi bastım yalnız, gördün mü?
Gördüm.
Milyar tane şeyi bastım.
Koruma dört müyüz biz şu an? Aynen.
Oğlum koruma dördü geç. Keskinlik de bastım lan ben. Babanı tanıyor, tanımıyor musun sen?
Bak. Oğlum bizi fireball atıp öldürürlerse ben oyunu bırakırım bu arada.
Abini tan... Oğlum gitmeyeceğiz işte yanlarına. Bu kadar basit. Lan oğlum! Öldüm ben.
Gördüm seni.
Aldım aldım.
G G.
Aldım. Aa onların bedi yoktu doğru. Kanka basit bu.
Fireball I T N T de aldım, ne fireball?
G G Abi şu elmasa gitmeseler yemin ederim şaşarım zaten.
Kanka aslında gitseler şaşarım.
Hayır.
Ben devam ediyorum.
Evet.
Kanka ben elmasa gideceğim. Elmastan daha hızlı gidebilirim onlara. Yani daha kısa.
Aynen aynen daha mantıklı.
Canım kalmadı.
Aldım. Üç elmas oldu.
Evet, maçtaki ilk kill arkadaşlar.
Üç elmas. Kanka yalnız ben öleceğim ha. Canım çok az kaldı.
O zaman git gap al abi. Lan!
Tamam abi. Kanka üç elmasım var bu arada.
Adamı aşağı attım.
Helal. Kır bedlerini de at.
Kafana var ya. Put diye uçarım, yemin ediyorum. Arı gibi sokarım ha. Kırıyorum. Lan diğeri de geldi abi. A F K zannettim diğerini.
Yar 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 yar.
Abi hemen bir eleyelim şu hıyarları.
Eleyeceğim.
Bir dakika lan. Lan diğeri ölmemiş miydi?
Oğlum bedleri yok ki.
Biliyorum. Yo var kanka.
Ay var var bedleri var. Ne yok o?
Ananı!
Kanka attım, çabuk kır.
Sen kır.
Kırdım. Biri öldü.
Ben adamı öldürdüm.
Biri öldü, biri öldü.
Öldürdüm.
Tamam saldım sana. Sana kili biri daha öldü kanka. Diğeri de öldü.
Lan niye salıyorsun? Çok güzel. sekiz dokuz elmas var kanka.
Oo. Maazallah kanka ben üretici basıyorum. Vallahi diyorum.
sekiz var yani, sekiz var ama yine de dur.
Basamıyorum. Bana iki, bana bir tane elmas atsan yeter bana kanka. Üretici basacağım.
Bir dakika, diğer elmasa da gideyim, orayı da toplayayım. Çocuk. Geliyorum kanka.
Kanka ben senin için altın sakladım. on üç altın sakladım senin için.
Allah bin razı olsun.
Al, al altınları. Bana al, elmas at, elmas at, elmas at.
Evet arkadaşlar, Oğuzkan şu an gitti bir yere, hemen gelecek, onu bekliyoruz. Ama ben yine de oynayacağım. O şu an A F K yani, Discord'dan çıkmadı. Şu an tek oynuyorum onun için. Koruma ikimiz var yani. Hadi bu eli de yenelim de bir şenlenek abi. Gerçekten iyi oyun ee, olur. Yenersek bunu da. Hadi bakalım. İnşallah toplamamışlardır. Oha, helal lan size toplamadığınız için. Adam ama ortada birisi vardır. Tut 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 tut. Şu an ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
Çok güzel bastık abi. Ay bastık diyorum. Elmas üreticileri iki seviye oldu. Çok güzel. Nice. Arkadaşlar ben bir kendime çekiyorum. Ee, elmas set. Oha. Ha, bana çok blok gerekiyor niye ya? Tamam. Bize gelmesinler abi. Bana şu an o, o, o önemli. Geliyorlar arkadaşlar. Ah, evet çok güzel. Aferin. Şu an kırılmamamız gerekiyor. Kırılırsak çok kötü olur bu arada. Ben şöyle bedi iyicene böyle bir kaplıyorum abi. Anam. Bakıyorum adama. Evet, evet. Abi arkadaşı geldi ya ama. Ama arkadaşı geldi be. Çok güzel. Ya abi ne yapıyorsunuz ama ya? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi? Öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Çok güzel. Ne yap oğlum, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok altın var. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi abi öncelikle ee, şöyle bir gidelim. Bir ses duydum sanki. Evet duydum, doğru duymuşum. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Hmm, güzel abi. Güzellik. Abi ben gepimi yemeyi unutmuşum. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videonun gelmesi için bu videoyu sizlerden on like bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.